Çok sorulan sorulardan bir tanesi de yüz germede yaş sınırı ne olmalı? Mesela 30'larımda ben yüzümü gerdirdim, 40'ımda 50 yaşımda tekrar yüz gerdirebilir miyim? Eğer yüzünüzde gerçekten bir sarkma varsa, yani belli olmuyor hakikaten, bazen 30 yaşındaki bir hastanın da cilt kalitesi 50 yaşında birinin cilt kalitesiyle aynı olabiliyor. Yani bu genetik faktörler olabilir, stres olabilir, beslenme olabilir, düzensiz hayat olabilir, her şey etkili olabilir ama cilt eğer yaşlandı ve aşırı sarktıysa elbette germek dışında şu anda elimizden gelen bir şey yok. Yüz germe yapılabilir. Yani 30'lu yaşlarda da yüz germe yapılabilir. Fakat bunu çocuk oyuncağına çevirip en ufak bir gevşemede hadi yüzümüzü gerelim demek bana göre doğru değil. Gerçekten diğer yöntemlerle, yani ameliyatsız ya da daha minimal invaziv yöntemlerle yüzünüz toparlanamıyorsa o zaman yüz germe düşünmekte fayda var diye düşünüyorum. Şöyle bir handikap var. Mesela 30'lu yaşlarınızda yüzünüzü gerdiniz. 1001 tane teknik kullanılıyor. Bir kere cerrahınız hangi tekniği kullandı? Açtığımızda içeride ne bulacağız? Bilemiyoruz. Çünkü çok farklı teknikler var. Aşağıdaki SMAS tabakasına ne yapıldı? SMAS kaldırılıp şekillendirildi mi? Yeri değiştirildi mi? Yoksa SMAS sadece dikişlerle sıkılaştırıldı mı? Derin plan lifting mi yapıldı? High SMAS facelift mi yapıldı? Onda bile içerideki SMAS tabakasına yaptığımız kesinin yeri farklı. Dolayısıyla biz ikinci kere açtığımızda yüz germe için içeride çok farklı anatomilerle karşılaşabiliyor ve zorlanabiliyoruz. Eğer birinci, ikinci, üçüncü yüz germenizi aynı hekim yaparsa evet, bu konu daha makul. Fakat farklı hekimlere gitme eğilimindeyseniz sıkıntı yaşama ihtimalinizin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Maksimum 2 kere yüz germek gerektiğini düşünüyorum. Üçüncü kereye ihtiyaç olacağını düşünmüyorum. Çünkü neredeyse ameliyatsız tekniklerle 40-50 yaşına kadar hastaların çok iyi görünmesi mümkün. Hatta çok iyi bakarlarsa kendilerine belki hiç yüz germeye ihtiyaç olmadan da yaşamlarını devam ettirebilirler. O yüzden çok çok mükemmelliyetçi olmayın. Çok sık yüz germe yaptırmak çok doğru bir yöntem değil. Dediğim gibi sinirlerin geçtiği bölgeleri bizim ameliyattan önce aslında bilerek giriyoruz sinirlerin geçtiği bölgeleri. Fakat üzerinde, altında çeşitli dokular var. O dokuların da anatomisini çok iyi biliyoruz. Fakat farklı tekniklerle yapılan yüz germelerde bazen o sinirlerin yeri değişebiliyor, üstteki doku tamamen kaybolmuş olabiliyor ve biz ameliyatta zorlanabiliyoruz. Çok önermiyorum kısacası. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgi almak isterseniz kliniğimizi arayabilirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiler.